Evet, herkese selamlar. Bugün Eyeless Jack oynayacağız. Eyeless Jack e, hani bilmeyenler için bir creepypasta karakteri ve ben bunun oyununa rastladım. E, Creepypasta'da şöyle bir tane blok, içinde bir sürü karakteri var. Yani Eyeless Jack'ten tut Jeff the Killer'a kadar, atıyorum Slenderman, Smile Dog, bunların hepsi hani creepypasta karakterleri olarak geçiyor. Eyeless Jack de bunlardan biri. E, suratı mavi, gözlerinden siyah sıvılar akan ve sanırım insanların böbrekleriyle besleniyordu, emin değilim. Böyle bir karakter. Bunun bir oyununa denk geldim. Demo mu, tam mı, nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. O yüzden oyuna geçip hep birlikte görelim. İlk önce ayarlarda bir şey yok sanırım. Oyuna başlayabiliriz.
Hello, my name is Mitch. I'm here to tell you about an experience I had a few months ago. I have no idea if it was paranormal or whatever stupid words people use to describe supernatural phenomena, but after this experience, I started to believe in it.
Bizim adımız Mitch'miş. Ee, hani insanlar saçma sapan paranormal şeyler falan diyor ama ben de inanmazdım ama bundan sonra inanıyorum diyor.
Well, those are my last things. I'm glad you didn't leave me in this, Edwin.
Your family, Mitch. Of course I'd be here for you, man. Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Bu kutuları taşıyacağız. Mitch bu mu yoksa biz mi Mitch'iz? Onu pek anlayamadım ama neyse. Taşıyorum bunu dostum. Buraya taşımayayım. Tuvalete de taşımayalım. Neyse. Ee, nasıl bırakıyorum? Koşamıyor muyuz? Çok yavaş ilerliyoruz şu an. Wow. Şu odaları da keşfetmek istiyorum. Merhaba.
Here.
Thanks.
Edwin o çocuk. Biz de Mitch'iz yani. Ben bunu anladım. Odaya sanırım daha giremiyoruz. Abi görüşürüz deseydin. Hangi ara içeri geldin? Edwin'le konuş.
You started smoking, huh?
Sigara içmeye başladın ha?
You want one?
Bir tane ister misin?
No thanks, I don't smoke.
Hayır teşekkürler, ben içmiyorum.
Why don't you get some rest? You had quite a long ride to get here.
That's not a bad idea. I'm pretty tired.
All right, good night then.
Night.
Bize dedi ki buraya uzun yoldan geldin, neden dinlemiyorsun ki dedi. Biz de dedik bu bir iyi, iyi bir fikir olabilir bu dedik. O zaman iyi geceler dostum. Hava da bilmiyorum, gün batımı mı gün doğumu mu, ben yatar. Saat gece birde uyandık. Oo, bunu hiç sevmedim, şu an kalkmak istiyorum. Neyse bir şey görmedik kafamızı çevirdiğimizde. Kameram. Merhaba Edwin.
Good morning.
Günaydın.
Hey man, did you sleep well?
Dostum, iyi uyudun mu?
Yeah, not bad at all. I only heard some strange rustling outside, but I guess it was just a raccoon or something.
Yeah, I agree. That's most likely it. Would you mind raking the leaves outside the house? I will make breakfast in the meantime.
Sure thing.
The rake is somewhere around the entrance.
Tamam, bizden e, dışarıdaki yaprakları tırmıklamamızı istiyor. Dışarıda bir yerdeymiş. Gece ses duydum ama rakun falandır herhalde dediler. Rakun olmadığını biz biliyoruz. Nasıl çekeceğiz bunları? Yani direkt böyle alabiliyoruz. Ha, burada izler var. Siyah siyah izler var. Eğilemiyorum, bakamıyorum o yüzden. Bu oda niye karanlık ya? O odayı merak ediyorum. Herhalde farklı bir yatak odası var orada da. Güzel, hepsini bitirdik. Edwin bitirdim. Bir şeye bakmak istiyorum. Dışarıdan bakınca gözükecek mi diye. Yani az önce yoktu orada. Buradan konuşmayacağım.
Just in time, I cooked some eggs.
Tam zamanında yetiştim. Biraz yumurta pişirmiştim dedi. Biz de yemeğimizi yiyelim.
Çevre çok güzel ya. Çevreyi bayağı güzel tasarlamış adam. Ee, gece on iki elli altıda uyandık. Camdan bakmak iste. Aynen. Bu yatağın altına falan girmiş olmaya da şu dolaba. Ben uyuyorum. Bay bay. Şu kameradan muhtemelen bir şeyler göreceğiz ama hadi hayırlısı.
What's going on?
What the hell happened to you? Take a look in the mirror.
Sana ne oldu? Aynaya bak.
What are you talking about?
Sen ne diyorsun diyoruz. Ayna mutfakta. Ay mutfakta diyorum. Banyoda. Bir yanağımızdan ısırık almış. Ya da kesmiş artık bilmiyoruz. Bir saat sonra.
Hmm, it seems like you've been sleepwalking, Mitch. I have no other explanation for that.
That's strange.
Uyur gezer olduğunu düşünüyorum dedi.
Indeed, but there is something more disturbing than that gash. You somehow lost your kidney last night.
Dün gece nasılsa böbreğinin birini kaybetmişsin dedi.
Wh- what?
Unfortunately, we don't know how that happened. I'm sorry, Mitch.
Evet.
Before you go, could you please sign this paper? Take care, Mitch.
Bay bay doktor.
Thank you.
Merhaba Edwin. Bana benim böbreğimi çalmışlar.
How did it go?
He thinks I'm sleepwalking.
That's bullshit. How could this be the case?
I don't know. It's all fucked up.
Anyway, take this key. It belongs to your room.
Sure.
Dedik ki bize uyur gezer dedi dedik. Adam da zaten dedi bu saçmalık dedi. Nasıl bir şey bu dedi.
And Mitch, if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
I know. Thanks, Edwin.
Edwin dedi ki seni rahatsız eden bir şey varsa mutlaka hani bana söyleyebilirsin falan dedi. Odamızın anahtarını aldık da neden odamızın bu odanın anahtarı mı? Değil. Kilitleyeceğiz herhalde gece artık kapıyı.
Yine gece uyandık. Hiç sevmem. Ha, yatıyoruz bu sefer. Kamera, kamera, kamera. Hayır, arkamda, arkamda, tam arkamda. Ne oluyor ya?
Good morning, Mitch. I have some good and bad news. The good news is that you only had minor injuries and your parents are going to pick you up. However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead.
Bize dedi ki sana bir, bir, bir kötü haberim var dedi. İyi haber, küçük yaralarla hani yara almışsın dedi. Ağır bir hasar yok dedi. Kötü haber, kardeşin Edwin öldü dedi. Kardeşimizmiş demek ki. Yani yani o dünkü şey bırakmazdı yoksa onu zaten. Şimdi kameramızı almaya gidiyoruz içeri. Ailemiz bizi alıp götürecek. Git. Yerdeki o şey ne? Böbreğe benziyordu.
Are you okay, son?
İyi misin oğlum dedi babamız.
Yeah, I'm okay, Dad.
Evet iyiyim baba. Dominic Brown yapmış oyunu. Evet, oyunumuz böyle bir oyundu. Ya kısa olmasına rağmen bence Creepypasta'lar için böyle küçük oyunlar yapılması benim hoşuma gidiyor. Hani hikayesini anlamak açısından karakterin. Yani Eyeless Jack'i bir kere görmüş olmamıza rağmen.
Güzeldi yani. Zaten hikayesi kısa Eyeless Jack'in. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup da like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.